Ben geldim.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk. Ay, deviriyordum. Oğlum ne yapıyorsun? Ne haber anne?
İyi.
Oğlum sana kaç kere söyledim sehpada ödev yapma diye. Odan yok mu senin?
Anne sehpa da daha iyi aklıma geliyor. Sehpa bana ilham veriyor.
İlham veriyor da belin tutulur böyle. Sonra ileride sağlık problemleri yaşarsın.
Problem çıksın anne çıksın. Problem çözmek bizim işimiz. Bak öğretmen de problem veriyor zaten.
Hadi odana oğlum hadi.
Orçun, hadi gel odana gidelim. Beraber yapalım ödevlerini. Hem de çabuk yaparız.
Sakın yardım etme anne. Ödevini kendi yapacak.
Evet anneanne yardım etme. Sen benim ödevlerimi yapınca öğretmen zayıf veriyor. Senin matematiğin benden de kötü.
Aa, ne münasebet.
Aa, anne sana söylemeyi unuttum. Birazdan Tuna gelecek.
Vallahi yemek yiyeceksiniz dışarıdan söyleyin. Evde pırasa var.
Pırasadan güzel yemek mi olur oğlum?
Tadı güzel, adı kötü anne. Bence pırasanın biraz imaj çalışması yapması lazım.
Hadi bakalım odana. Hadi. Hadi oğlum.
Hadi Orçun. Gel yavrum.
Hoş geldin.
Gönül, Gönül çok fena bir şey oldu ya. Ya sorma başıma geleni, asansörde sizin yöneticiyle karşılaştım ben.
Ne oldu?
Siz işte asansörde senin kata basınca bana gözüme baktı, nereye gidiyorsun sen diye sordu.
Sorar. Çok meraklıdır. Sonra?
Ben de Gönül Hanım'a gidiyorum dedim. Gönül Hanım'a niye gidiyorsun diye sordu.
Niye gidiyorsun diye mi sordu?
Hı?
Sanki yönetici değil, gümrük memuru. Ona neymiş?
İşte ben de ona ne diyeceğimi bilemedim Gönül. Panik yaptım, saçma sapan bir şey söyledim ya.
Ne söyledin?
Televizyon tamircisiyim dedim.
Ne?
Evet vallahi yani Gönül Hanım'ın televizyonu bozulmuş, onun televizyonunu tamir etmeye gidiyorum dedim.
Ne kadar saçma bir şey söylemişsin Tuna.
Kesinlikle. Ya bu kadar saçma bir şey söylenir mi? Niye öyle bir şey söyledim onu da bilmiyorum yani. Hayır ya senin başına bir şey gelmesin diye heyecanlandım. Yani niye bileyim erkek giriyor çıkıyor eve diye seni ondan sonra başını ağrıtmasınlar. Yani çok önemli. Adın çıkar Allah muhafaza yani. O yüzden bir şey söylemek geldi. O anda da ağzımdan o çıkıverdi Gönül.
Niye adım çıksın canım? Benim bir erkek arkadaşım eve girip çıkamaz mı?
Çıkar. Girip çıkar tabii, niye çıkmasın? Ama el alem bu. Yani ağzı torbada ki büzemezsin ki bunların ağzını.
Yani yalan söylemene gerek yoktu ama neyse önemli bir şey değilmiş canım.
Gönül, aslında bayağı önemli.
Hah.
Çünkü ben tamirciyim deyince sizin o apartman yöneticisi Gönül Hanım'ın televizyonu tamir ettikten sonra bize gel bizim televizyon da bozuk dedi.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Sen ne dedin peki?
Olur gelirim dedim.
Aa, tamir edeceksin bayağı yani.
Nasıl tamir edeyim Gönül, ben televizyondan hiç anlamam ki. Saçma sapan bir şey oldu. Ya niye böyle bir şey söyledim onu da bilmiyorum ben ya.
Vallahi bir yalan söyledin başımıza iş açtın yani.
Tuna? Ne yapıyorsun? Niye kurcalıyorsun televizyonu?
Kurcalamıyorum hayatım ya. Apartman yöneticisine televizyon tamirine gitmeden önce televizyonlar hakkında bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Ben hiçbir şey bilmiyorum ki. Şimdi gidip orada rezil olmak var. Burada şeyler yazıyor. Sen biliyor musun? Koaksiyel, komp 1, komp 2, aux, box yazıyor. Onlar hakkında bilgin var mı Gönül?
Sakın kurcalama. Bozarsın bak söyleyeyim.
Neyi kurcalayacağım hayatım? Sadece okudum. Koaksiyel, muaksiyel yazıyor. Onları okudum ben. Merak etme, bir şey yapmam. Gönül, bu televizyonun kullanma kılavuzu nerede? Yani onu biraz kurcalarsan belki ne olduğunu anlarım. Bu da çok saçma oldu, haklısın. Böyle saçma şey olur mu canım? <laughs>
<laughs>
Ödevim bitti anne.
Heh.
Merhaba, ne haber? İyi misin Orçun?
Televizyon seyredebilir miyim?
Oğlum Tuna amcana merhaba demeyecek misin?
Merhaba, şimdi televizyon seyredebilir miyim?
Nasılsın Orçun, iyi misin?
İyiyim, annemle uğraşıyoruz.
Oğlum bunların hepsi yanlış.
Hadi ya.
İyi bir ceza vermek lazım sana. Televizyon yok.
Bana ne ya? Anneannem yaptı bu ödevleri. Anneannem izlemesin o zaman televizyonu.
Hadi oğlum gidin anneannenle bir daha yapın bunu. Hadi.
1923 yılında John Logie Baird tarafından bulunan televizyon. <laughs> Gönül, ben ne yapacağım? Ben nasıl 1923'ten 2011'e gelene kadar yıllar var. Ben nasıl çıkacağım bu işin içerisinden? Nasıl ben bu yalanı söyledim? Ne olur bir akıl ver Gönül.
Senin akla değil biraz dürüstlüğe ihtiyacın var Tuna.
Aşk olsun Gönül. Sen benim hiç yalan söylediğimi gördün mü? Yani hayatımda bir defa yalan söyledim. O yalanı da senin için söyledim ben Gönül. 1923 John Logie Baird.
Alo? Aa, merhaba Adnan Bey. Nasılsınız? Hı hı.
İşi uzadı, uzadı, uzadı.
Ha, ben kendisine vereyim, ona sorun isterseniz. Tamiri bitti mi bize bekliyoruz diyor.
İşi uzadı de. Bütün gece bitmez de.
Tuna, beni yalanına alet etme. Söyleyeceksen kendin söyle, al.
Ne söyleyeceğim ben Gönül, yapma gözünü seveyim ya.
Bence gerçeği itiraf et ve kurtul.
Doğru söylüyorsun ya. Aa, sana böyle şey olur mu ya? Ver şu telefonu bana.
Bak girdin gözüme şimdi.
E tabii yani. Ya, adam gibi söyleyeyim ben de. Ben saçma sapan şeyler yapıyorum ya ben. Alo Adnan Bey. Evet. Bakın ben size söylemem gereken çok önemli bir şey var. Bir dinler misiniz? Bakın Adnan Bey. Tabii. Ben Gönül Hanım'ın tamirini bitirir bitirmez geleceğim. Hiç merak etmeyin. Tabii tabii. Yaparım. Hemen hallederiz herhalde. Olmazsa bak. Görüşürüz Adnan Bey.
Pes Tuna yani. Sana ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ama sizin bu yönetici çok otoriter bir adam Gönül. Yani korkuyor insan.
Evine tamire gidince olacakları düşün o zaman.
1923. Vericiden gelen radyo dalgalarını elektrik yardımıyla görüntüye ve sese dönüştürür. Gönül, görüyor musun?
Alo. Aa, merhaba Adnan Bey.
Bir saniye. Yönetici seni bekliyor. Söyleyeyim.
Şimdi geliyor de.
Şimdi geliyormuş Adnan Bey. Hı hı. Oldu, iyi günler.
Hadi görüşürüz Gönül.
Bir dakika, bir dakika. Nereye gidiyorsun sen şimdi? Yöneticinin evine televizyon tamir etmeye mi gidiyorsun?
Aklıma müthiş bir fikir geldi. <laughs>
Ben sana çok güzel bir fikir vereyim. Git her şeyi itiraf et. Bak küçücük bir yalan söyledin nasıl büyüdü? Sonra da ayağına dolanıyor.
Gönül, ben müşteriyi bekletmeyeyim. Şimdi ayıp olur değil mi? <laughs> Bana şans dile.
Bayağı gidiyorsun yani.
Merhaba Gönül.
Bu ne?
Yöneticinin televizyonu.
E niye buraya getirdin?
Televizyonun arızası çok büyük dedim. Bunu burada yapmam mümkün değil. Benim bunu derhal dükkana götürüp orada tamir etmem lazım dedim.
Tuna sen delirdin mi?
Evet. Ne yapayım Gönül? Yarın bir televizyon tamircisine götürüp televizyonu tamir ettireceğim. Ondan sonra ben yaptım diye senin yöneticiye getirip bırakacağım.
Of Tuna ya, bir yalan söyledin bak başımıza ne işler açtın.
Ne yapayım Gönül? Bunların hepsini senin için yapıyorum ben. Eğer evlenme teklifimi kabul etseydin bunların hiçbiri başımıza gelmezdi. O zaman nişanlı izlerdim, rahat rahat evine girip çıkardım.
Hem yalan söylüyorsun hem ben suçlu oluyorum. Oh be!
Neyse sen kendini üzme. Ben zekamla bütün problemleri çözdüm.
Tuna sen zekanı da al, bu televizyonu da al. Buradan git, beni bu işlere bulaştırma. Yoksa bilemiyorum yani.
Tamam ben gideyim artık Gönül.
Al, beline dikkat et.
Tamam, sen kapıyı açarsan Gönül, kapıyı açarsan. Tamam, ben şey yaparım sonra. Ararım, şey yaparım, affedersin.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.